Abla derede yüzebilir miyiz?
Ama kardeşim unuttun mu? Okulumuz var. Okuldan sonra derede yüzebiliriz. Neden olmasın?
Ama mayo işini nasıl halledeceğiz?
Onu da eve gideriz. Evden mayolarımızı alıp geliriz. Sorun değil.
Tamam.
Kardeşim, bugün senin matematik sınavın yok muydu? Derslerine çalıştın mı?
Evet ablam. Dün evde oturup annemle birlikte çok çalıştık.
Aferin sana.
Abla sen bir ses duymuyor musun?
Hayır hayır ben hiçbir ses duymuyorum.
Neler oluyor ya?
Ben bir ses duyamıyorum. Evet ne oluyor burada? Bir yardım çığlığı gibi. E, hadi gel bir bakalım.
Aa abla burada iki tane tavşan var.
Gerçekten de iki tane tavşan var.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Bu tavşanlardan birinin ayağı mı yaralı?
Gerçekten de yaralı. Kardeşim bak biz okula geç kalıyoruz. Bunları babama götürelim. Babam iyileştirir.
Tamam. Ah elinizdeki ne? Tavşan mı yoksa onlar? Evet onlar yavru tavşanlar hem de yaralılar. Birazcık oynayabilir miyim onlarla?
Hayır.
Hayır.
Bu tavşanlar yaralı. Babama götürüyoruz. Hemen götürmemiz gerek.
Aa, okula gitmediniz mi siz? Ne işiniz var evde?
Baba bak yolda ne bulduk.
Ne buldunuz? Ne o?
Yaralı tavşanlar.
Yaralı mı? Ne işleri varmış yaralı tavşanların?
Biz yolda giderken onları yerde bulduk. Dayanamadık sana getirdik. Ama şimdi okula yetişmemiz gerekiyor.
Tamam, siz onları kenara bırakın, ben onlarla ilgilenirim. Hadi geç kalmayın, çabuk okula.
Tamam hadi koşun.
Anne anne anne.
Kızlar, ne oluyor anne anne? Bu ne telaş, hayırdır?
Tavşanlar nerede?
Tavşanlar mı? Ne tavşanı? Benim tavşandan haberim falan yok.
Yolda yaralı tavşan bulmuştuk.
Ve hemen babama getirdik.
Ee, o zaman baban bahçede. Size bir sürprizi var. Mangal yapacak bugün size.
Mangal mı?
Mama.
Hey! Hmm, baba hamburger çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun, beğendiniz mi?
Evet çok beğendik ama tavşanlar nerede?
Tavşanlar mı?
Evet tavşanlar.
Evet.
Hani o sabah bulduğunuz tavşanlar mı?
E tabii ki baba neredeler?
Evet.
E kızım ne yedik biz şimdi sanıyorsunuz?
Ne? Baba nasıl olur?
<laughs>
Anne, babam ne diyor öyle?
Ne diyor?
Tavşanlara ne oldu?
Bu ne biçim şaka? Şaka yapmayı bırak çocuklara. Hadi göster sürprizini. Sevinsinler çocuklar da.
Tamam tamam hadi gelin bakalım benimle.
Baba, baba, bu ne?
Baba, baba bu ne?
Kızım siz tavşanları getirdiniz ben de onları alıp veterinere götürdüm. Bacağını sardılar iyileştirdiler. Bir de kulübe aldım. Bununla artık burada yaşayacaklar bizimle birlikte. Bizim tavşanlarımız. Hadi alın oynayın.
Hey! Ne güzel iki tane tavşanımız oldu abla. Evet, çok güzel iki tane tavşanımız oldu kardeşim. Peki isimleri ne olsun? Tarçın ile Pamuk olsun abla. Çok beğendim, çok güzel. Hadi onları evinden çıkaralım. Çok güzel de evleri var. Hadi çıkaralım. Çok şanslıyız kardeşim. Baksana ne güzel evleri var tavşanlarımızın. İçinde suluk bile var. Çok tatlılar. Sen de beğendin mi kardeşim?
Evet abla. Bobby sen de sevdin mi?
Babam önce bizi korkuttu ama sonra bize çok güzel bir sürpriz yaptı. İyi ki böyle bir ailemiz var.
İyi ki böyle bir ailemiz var.